Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, örnekleriyle Arapçada yapılar, bağlaçlar dedik. Ve minel ma'lumi. Evet, buraya gelmiştik. Minel ma'lumi. Ne demek? Bilinmektedir. Minel ma'lumi ennel İslame dehale kura el cenubiyete. Güney Kore'ye girdiği bilinmektedir. Bidayete min am elf ve tis'imiye ve hamsin. 1950 yılın başında Güney Kore'ye girdiği bilinmektedir. Ala, bakın bu da harfi cer üzerindeydi. Tareti tairatu en nefâsetu ala beledina. Evet, jet uçakları ülkemizin üzerinden uçtu. Dairatun nefase. Jet uçaklarıymış. Peki tukbilu aleyna vufudus saihine hasaten fis-sayf. Turist heyetleri, vufudus saihin, turist heyetleri hasaten fis-sayf, özellikle yaz mevsiminde tukbilu aleyna, bize gelirler. Tevekkeltu alallah, Allah'a tevekkül ettim. Faddaltuhu ala ahihi, onu kardeşime tercih ettim. Faddala tercih etmek. Ala ile bakın gelmiş. Ene aidun ale sefine. Ben gemiye dönüyorum. Burada da ait dönmek. Ala oraya. Eşkuru ehi ala ihsanihi ileyye. Evet, bana karşı yaptığı iyilikten dolayı kardeşime teşekkür ederim. Eşkuru ehi ala. Şuna karşı yani. Bu niye el İslamu ala hamsin. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Ala üzerine. Dehalul medinete ala hini gafletin min ehliha. Şehre halkının gafil olduğu, gaflette olduğu bir anda girdiler. Burada yine ayetten almış. El maddetul cedide, yeni madde, vudiat ala cetvelil amal. Cetvelil amal, bakın gündem manasında, yani işler sırası. Yeni madde gündeme alındı, gündeme sokuldu, konuldu. Cetvelil amal, gündem. Vecettu alel babi ahaden, kapıda birini buldum. Alel babi, kapı önünde gibi. Zaharat mevahibuhul kitabiyetu, mevahib kabiliyet, el kitabiye yazı, yazı kabiliyeti, ala hadaseti sinnihi, yani erken yaşında ortaya çıktı. Hadase erken manasında burada. Ene ufaddulu kabren fi vatani, vatanımdaki kabri tercih ederim. Ala kasrin fi gurbeti, gurbetteki saraya diyor. Alel cundiyi, askerin gerekir en yekunu olması müntebihen ala aduvihi, düşmanına karşı müntebih yani uyanık olması gerekir.
Peki. Es-suratu muallakatun alel hait. Resim duvarda asılıdır. Es-suratu muallakatun ala. Bakın duvarda derken yine ala diyoruz. Yani fevka değil. İltahaka ala sigarihi bi medresetil hukuk. Küçük olmasına rağmen hukuk okuluna girdi. Burada medrese yerine bir külliyeti diyebilirdik. Hukuk fakültesi. Evet, burada işte istaykada uyandı ehi kardeşim min nevmihi uykusundan sabahan sabah vakti ala savti validi babamın sesi üzerine uyandı. Ala savti validi. Peki. Vecettu enne tahkika hadel kitab. Vecettu buldum enne tahkika hadel kitab. Yani bu kitabın tahkiki, incelenmesini ala suubetihi zoruna rağmen emrun daruriyun. Yani ne olarak buldum? Zorunlu bir iş, gerekli bir iş olarak buldum. İnnen nebiyye ala azametihi. Evet, peygamber yüceliğine rağmen ala azametihi yani yüceliğiyle beraber kâne yuşariku ehlehu ailesine katılırdı fi amalil beyt ev işlerinde ailesine katılırdı. El kitabı alet tavile kitap masanın üzerindedir. Aleyke bil kitap kitabı al. Erba'a evet erba'a ve sittun erbaatun ve sittun yani 64 ala semaniye bölü. Burada da bakın bölü manasına geldi. 64 bölü 8 el hasıl sonuç veya burada yusavi diyebiliriz. Semani eşittir 8. Değil mi? El hasıl eşittir 8. Ala en bu da aynı şuna rağmen şununla birlikte. Testati'u en tegibe anil mektebi ala en teude gaden. Evet, ne yapabilirsin? Bürodan gidebilirsin. Bu en tegibe kaybolmak, gitmek. Neye rağmen, ne üzere? Ala en teude gaden. Yarın dönmek üzere. Minel mümkün, mümkündür. Bu da testati'yle aynı manada. En tehuzel yevme utleten. Yani bugün izin alabilirsin. Ala ne üzere? Ala ella tetegayyebe anil ameli gaden. Yarın işten kaytarmamak. Bu tetegayyebe yani gelmeme. O da aynı yukarıdaki gibi. İnne zalame yuhfil esrare. Muhakkak ki karanlıklar sırları örter.
Fel nerci, şimdi dönelim el an şimdi ala en neude inde sabah. Sabah geri dönmek üzere şimdi gidelim. Buradaki nerce ile neude aynı manada dönelim. Hiye kânet tufaddulul mevte, o ölümü tercih ederdi. Ala en tubeşşire zevceha lil mer'eti thâmineti bi veledin unsa. Sekizinci kez bir kız çocuk müjdeleyeceğine ölmeyi tercih ediyordu. Yani burada da kadından bahsediyor. Kim tercih ediyor, müjdeliyormuş? Kocası müjdeliyormuş. Lil merreti thâmine, sekizinci defa. Bi veledin unsa diyor. Ala enne, bu da aynı. Ehi keslan, kardeşim tembel di. Ala ennehu seyencehu, ancak başaracaktır. Bakın burada ala ennehu fakat ancak başaracak. Liennehu zekiyun cidden. Çünkü çok zekidir. Eşkuruhu ala enneni e'işu bil kefa. Şükredeyim mi? Ala enneni. Burada da rağmen manasına geldi. Kefa bil kefah yani kıt kanaat. Yetecek kadar yaşamama rağmen, geçinmeme rağmen. Rafadatil vilayatul müttehide. Evet, Amerika Birleşik Devletleri karşı çıktı, reddetti. Tarih-i thani aşar. 12 min Yenayir 12 Ocak tarihini reddetti. Ellezî haddedehul Irak, Irak'ın belirlediği haddedehu li icrai muhadesatin mübaşeretin. Evet, muhadesat görüşmeler, mübaşere doğrudan, direkt görüşmelerin yapılması, icra. Bakın icrası için Irak'ın belirlediği 12 Ocak tarihini reddetti. Ala ennehu müteahhiretun lil gaye. Ala ennehu burada da sebebiyle manasına geldi. Dolayısıyla müteahhiretun lil gaye çok geç olması dolayısıyla. Lem yetemekkenu, bu da lem yestati'u değil mi? Lem yetemekkenu min duhulil camia. Üniversiteye giremediler. Lem yetemekkenu min duhulil camia ala ennehum tullabun fiha. Orada öğrenci olmalarına rağmen. Burada da ala ennehum rağmen manasına geldi. Peki innehu yu'ani min maradil kalp. O kalp rahatsızlığı çekiyor. Bu yu'ani bir rahatsızlık çekmek. Ala enneni ki ben la ezunnu ennehu yu'ani minhu ila hadel had. Yani bu ila hadel had bu derece yani. Bu denli ondan yani hastalıktan çektiğini zannetmememle beraber. Bu ala enneni yine beraber rağmen manasına geldi.
Kânen nasu, insanlar, yenzuru ileyye, bana bakıyorlardı. Ala enni, ben neymişim gibi, mücerretu sa'il berid. Sadece bir postacı. Bu mücerret sadece. Ve sa'il berid, evet, postacı demekti. Sa'de ba'du men yucidunel ferensiye. Yucidune iyi bilen demek. Evet, Fransızcayı iyi bilen bazıları saade yardım etti. Hafıza İbrahim, Hafız İbrahim'e fi tercemetihi, tercümesinde lil bu esa sefiller, evet, sefillerin tercümesinde li Victor Hugo, Victor Hugo'nun sefillerin çevirisinde yardım etti. Fransızca iyi bilen bazıları. Ala enneha, buna rağmen leyset tercemeten dakiketen. Dakika hassas değil mi? Hassas yani iyi bir tercüme olmadı diyor. Evet, şöyle bakalım. Bu devam ediyor. Bu enne, ala enne değil mi? Ala enne, buna rağmen, bununla beraber, buna karşı gibi manalara geliyordu. Okumaya devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.